Şura suresinin otuzuncu ayetini yazmışım ben. Çok hoşuma gitti. Mealini yazmışım. Başınıza her ne bela gelirse, bu ayettir ha, meal okuyor. Başınıza her ne bela gelirse hep kendi ellerinizin kazandığı günahlar yüzündendir. Böyleyken Allah birçoğunu da bağışlar. Bağışlamış da hepsi de tam gelmiyor. Niye başıma geliyor? İşlediğimiz günahtan.
Bu manada hadis de var abi.
Var değil mi? Var. Bak mesela diyor ki Musannef Abdurrezzak on bir yüz yetmiş sekiz on birinci cilt yüz yetmiş sekiz Hazreti Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam hutbelerinde yüz elli ikinci sayfada yazıyor. Ee, Ebul Kılabe radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bu arada bu arada bu Ebu Kılabe deyince kaka diye bir Anadolu'da biz ne ediyoruz bir insan kaka kaka. Biliyor musunuz bu nereden çıktı? Bekle Allah bekle. İlahiyat. Yalan söylüyorsam Arap olayım. Köpeğe Arap Arap. Arap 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 Arap. Heh. Ee, kaka kaka. Büyük abdeste diyoruz değil mi? Kaka kim biliyor musunuz? Sahabe. Sa- nasıl bir sahabe? Bir, bir dakika müsaade Murat. Sa- kaka, kaka kimdi radıyallahu anh?
Hazreti Ebu Bekir'in Halid bin Velid'e on bin kişi yerine takviye olarak gönderdiği sahabe.
Bana diyor, bana takviye güç gönder diyor.
on bin kişi gelecek. Bakıyorlar ki elinde mektup bir adam geliyor.
on bin kişi.
Diyor ki Hazreti Ebu Bekir'in selamı var, bu mektubu gönderdi diyor. Neyse mektubu açıyor.
Duymuyorlar. Heh.
Mektubu açıyor, bakıyor ki benden diyor yardım istemişsin diyor on bin kişi, sana diyor on bin kişi yerine Kaka bin Amr el Temimi'yi gönderdim diyor. Tek başına bütün İran ordusunu kovalayan bir adam. Öyle güçlü, İslam'a hizmet etmiş büyük bir sahabe. Ve aynı zamanda sahabenin önde gelen komutanlarından.
Yahudileri ortadan kaldırdığı için Yahudiler büyük abdeste kaka dediler onun için. Kaka radıyallahu anh'a. Bundan sonra kaka diyebilecek misiniz daha? Estağfurullah değil mi? Bak Abdülkadir böyle titreyerek kafa çevirdi.
Çocukken dedik abi ya. Hep bize de dediler yani. Dediler abi.
Yani köpeğe Arap demedik mi?
Dedik abi.
Peki Arabistan'a gittik. Ümre'ye gittik. Gidecek, ne zaman gidiyorsunuz?
on iki Ocak inşallah.
on iki Ocak'ta. Peki gittiniz bir Arap köpeğe. Türk, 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 Türk. Ne yaparsınız? Almanya'ya gittiniz. Hey Müslüman, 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 Müslüman.
Hatta Hasan Hasan dese ben, ben bakarım, ben de bakarım. Köpeğe diyor. Sen değil diyor, köpek diyor. Ne yaparsınız? Böyle bak ne diyor. Yani hiç şansı yok diyor. Ya bize köpeğe Peygamberimiz diyor ki ben Arap'ım. Kur'an Arapça, cennet lisanı Arapçadır. Arap'ı sevin diyor. Ama biz köpeğe koyduk. Ondan sonra Araplar bizi arkadan vurdu diyor. Oysa Arap kıllığı ve kimliğiyle Osmanlı'ya vuran İngilizlerdi. Nasıl vurdu? Aldatılmış e, şey sosyalist yok mu?
Bedevi.
Marksist, Leninist yok mu?
Bedevi de.
Filistin'de şurada burada.
Bedevi de. Bedevi. Bedevi.
He işte. Yani yok mu? Komünist yok mu Araplarda? Peki Türkiye'de komünist yok mu Müslümanlar içinde? E peki üç beş tane komünistin yaptığı Türkiye budur denilir mi?
O kadar Araplar sahip çıkmış, Arap'ın eşrafı, halkı savaşmış, onu hiç göstermezler. beş bin tane bedevi var, hep onu gösterirler.
Göstermez.
Osmanlı ordusu her cephede askeri bittiği halde iki yıl yedi ay Medine'yi savunmuş. E, Arapların, Arapların desteğiyle. Ve e, e, Sevr'i kabul ettiği için Osmanlı yenik sayılmış. Padişah gel orduyu çek demiş Fahrettin Paşa'ya. Yok demiş, burada öleceğim ben, çekmeyeceğim. iki yıl yedi ay şey yapmış. Osmanlı diye bir devlet kalmadığı halde on ay Medine'yi savunmuş yani şeye, İngiliz'e karşı. Oradaki halkın desteği olmazsa savunabilir mi Arap'ın desteği olmazsa?
Ya.